Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, yine Schoolboy Runaway oynayacağım. Diğer yayında bitirmeyi denemiştik. E, ama bitiremedik. Bugün tekrar deniyoruz ve inanıyorum ki bugün bitireceğim.
Oh, it's freezing here. Come on, start already.
Ya çocuk ne şey yaptın, al başladık işte ya. Hadi bakalım. Yeniden başlıyoruz. Buraları biliyoruz zaten. Klasik. Şimdi geldik buraya. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi ilk önce her zaman gibi.
That's not fair. Now I have to sit and do homework because of that teacher.
O ampul burada. Odalarımızı bir arayalım hemen odamıza. Tamam, buralarda bir şey yok. Hemen başlıyorum hemen. He, burası kilitliydi, doğru. O zaman önce bedroom. Aç. Ver. Koy. Bırak. Pil var. Burayı açmayacağız. Önemli değil pil.
Beyin bedava.
Ee, buradan tahtayı alacağız. Temiz. Işığı unutmayalım bu sefer. Geçen sefer kaç kere gittik ışıktan. Gelmiştim. Şura boş, boş, boş. O zaman sırada kim var? Peder Bey'in odası var. Hadi bakalım. Ne haber lan babalık? Şimdi odayı yoklayalım. Bir şey var mı? Yok. Tel toka var. Onu hala daha ne işe yaradığını bilmiyorum. Boş, boş,
Ah, oh, terrible.
boş, boş. Şuna da gelmişken bakalım. Ortası sarı. Ortası sarı ama benim ilk hedefim şu an bu. Ortası sarı.
Ah, how much longer?
Damn!
Is that noise coming from bedroom? I need to check.
I need to hide somewhere quickly.
Hiçbir şey yok. Şu an hiçbir şey bulamaz.
I hope I don't get caught. I hope I don't get caught.
Hmm. Something's not right here.
Hayır hayır, her şey doğru. Doğru olmayan bir şey yok. Hadi git.
Hmm. I guess I imagine it.
Evet.
Phew. I thought I was done for.
Ya sen bir rahat kalsana ya. Görüşürüz babalık. Geri geleceğim sana. Şu küpe bir bakalım. Ortası sarı olan.
Bu. Şunu ama. Heh. Ee, beyaz, kırmızı, mavi. Kırmızı, mavi, mavi. V R B, R B B, V R B, V R B, R B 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 B, V R R, R, hayır V R B, R B B, Orange, aynen.
Ah, terrible.
Şarj aleti ya. Çok kötü şey çıktı. Bu bir işime yaramayacak benim şu an. Çünkü beni kullanmıyorum. Aç burayı. Tak bunu.
All right. I gotta go water the Christmas tree.
Ağacı sulamaya gidiyor. Güzel. İlk tahtamızı bulduk. Daha da güzel. Buralar şu an boş. Evet. Güzel. İlk tahtamızı bulduk. Allah az daha bak. Lan oğlum orada bile yoktun. Nasıl gördün beni ya?
Take the broom and your teeth and off you go! I don't want to see a single snowflake left.
Çıkıp gitmiştin. Nasıl gördün oradan beni ya? Boş yere gitti bir hakkımız. Neyse. Bir daha yakalanmamam lazım.
Faster!
Ya sus.
Hocam, sus be.
Bir fikir belirtmiş Şenol Hoca.
Well, at least you can do something.
Ya he he he. Sus, şamarı vuracağım ağzına.
Now get to your books.
Kaç. Neyse. Boş. Bir tek o şeylere bakmadık. Onu da bakacağım şimdi. Boş. Neyse. Tamam, bu odada bir şey kalmadı. Nick anneyi çıkaracağız.
I'm coming!
Who passes like that anyway?
Oops. I need to create a smoke screen.
Koş.
Beytullah koş, Beytullah koş. Beytullah koş.
Huh?
Of. Ucundan.
Well, it looks like no one's here.
Hayır hayır, her şey yerinde.
Wait a second. Huh. Is it just me or...
Ne olur ne olmaz.
Run away again!
Ne olur ne olmaz.
I'm sure I heard something. Let me check the other room. Well... Was this door closed? <laughs> Oh, right. I closed it on purpose.
Of.
Oh, and there is another miss!
iki, iki oldu ya. Kadın yapma şunu ya.
Oh, damn! <coughs> So much smoke!
Hadi bakalım, dışarı çıkıyoruz. Oo, direkt burada ha, en sevdiğim.
Come on, get it together! Time is ticking!
Çivi ve çekiç eksik şu an dışarı çıkmam için. Sadece çivi ve çekiç. Oo, o sadece çivi.
Ay maşallah.
Kalk bakalım it. Şunu da alsam iyi olur. Babaya mesaj atıp gidip o şeyi almam lazım.
Oh, terrible.
Bu ne, nerenin buranın? Screwdriver. Güzel. Vallahi şu an sadece çivim eksik. Çok güzel. Çıkış için sadece çivim eksik baba.
Come on! Come on, come on, come on!
Tamam, işim bitti. Onu oradan almayacağım çünkü kullanmıyorum. Babaya mesaj atıp ama hortumu alacağım.
Come on, come on, go, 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 go!
Aa güzel bak.
I'll go check who is writing to me.
Boş.
İnşallah anne ağacı sulamaya çıkmaz. Yoksa bizim için işler biraz kötü olabilir. Oo! Nane yedik.
Galia! Our son is hiding somewhere.
Oh, that rascal!
Allah'ım ne olur gelme, ne olur gelme. Ne olur gelme, ne olur, ne olur, ne olur gelme. Of. Yukarıda su akıyor baba. Ne olur gelme, ne olur gelme.
Hey!
Git ya.
Just let me know where you are.
Tamam, şu an bulamadı. Anne arıyor herhalde şu an bizi. Git artık.
Where are you going again? Well, there they go again!
Tam bulamadılar, güzel. Taşmış. Ya bu çıka çıka bu mu çıktı içinden ya? Pink yapıyor bile şu an. Çiviyi aldım, kapat kapağı.
You rascal!
Arkadan dolanacağım.
You rascal!
Ay sikeyim ya, bu da gördü.
Come here! Hurry quickly!
Umun oğlu bir tane vuracağım alt yüzüne. Baba firar, baba kaçar. Hadi bakalım, eyvallah.
Şimdi ilk tahtayı çakacağım. Bekleyeceğim biraz. Hatta anneyi kapıya mı yollasam? Bir dikkati dağılsın. Şu an bekleyeceğim. Şu an çakmayacağım daha.
Come on! Come on, come on, come on!
İçeri gireyim. Birazcık bekleyelim burada da anlamasınlar çaktığımızı. Hatta bir kapıyı bir kere bassın.
Ah, so close!
Güzel olur, korktum. Annenin hem dikkati dağılmış olsun.
Oh, I'm gonna lose it!
Tam bir daha kapıyı çalmayacağım, yoksa sinirli olduğu için hızlı koşup geliyor. Kapıyı bir daha çalmıyoruz. Anneyi hiçbir yere göndermiyoruz. Şu an zaten annenin gitmesine ihtiyacım yok. Şu an tek ihtiyacım olan gidip o çivileri çakmak.
No worries. Even the doorbell is mocking me.
Why are you so sloppy?
Tamam. Şimdi gidip diğerini de çakıyorum.
Why don't you stop knocking? Stop.
Aptal kadın görmedi, görmedi, görmedi.
Was someone here?
Ne olur görmesin.
Needs me there.
Ne olur görmesin.
Can be nothing for sure. I need to check the house.
Tamam, şu an bir şey yok. Check the house dedi. Eve, evi bir kontrol edeyim dedi.
Wait a second.
Ne oldu?
Was this door opened?
Ben hiçbir yere açmadım. Sen kendin açtın.
All right, I opened it myself.
Heh, evet.
All right. I gotta go water the Christmas tree.
Oh. Tamam, güzel. Ağacı kontrole gidiyor. Gidip son kalanları çakacağım. Sonra da gideceğim bu lanet olası yerden. Kurtulacağım hadi. Sonuncuymuş zaten. Ben garantiye alacağım ya işimi. Riske atmak istemiyorum.
Geri girdi galiba değil mi? Girdi evet. Odaya gidiyor. Gitsin. Şu sonuncuyu çakıp vın. La. Oh yeah.
Kanka.
Duymadı geri zekalı beni. Şunu sıkıp gitme vakti. Başardım be, başardım be.
Vallahi ben yaptım.
This is just embarrassing.
Kaçış zamanı bebeğim.
Where do you think you're going?
Oh no, I need to...
How many times do I have to repeat?
Lan oğlum geçmedi. Geçmedi. Ben ayakta mı gittim? Yo. Yo. <laughs> Ya.
No way! Me doing homework! Me and studying just don't go together!
Ya tamam sus. Biliyorum tamam, yapmak istemiyorsun. Sus.
Hocam. Belirtmiş Şenol Hoca.
Sus be.
Lanet olsun ya. Bomboş bomboş. Buralarda boş.
What kind of circus is on the ice?
Ortası mavi olan. Önce şunu bir alayım, gidip bakacağım.
Damn.
Is that noise coming from bedroom? I need to check.
I need to hide somewhere quickly.
Yaptık.
I hope I haven't forgotten anything.
Bulamaz bulamaz.
So?
Ortası mavi olan.
Something's not right here.
Ortası mavi küpe bakacağız şimdi ya. Lanet olsun, kaçmak istiyorum artık.
Hmm, I probably imagine it.
Oh, looks like I made it.
Why are you so sloppy?
Y O B B Aynen. Lanet olsun ya. Doğru ya gene. Neyse içeride ampul vardı bak ama onu unutmadım. Hemen gidip şu salağa bir mesaj atalım da buraya gelsin.
Come on, come on. Well, uh, come on!
All right. I gotta go water the Christmas tree.
Tamam. O sulamaya gidiyor.
Wow! There they go again!
Hatta bu açık kalsın. Sleep'te.
Mm, I need to go pee.
Ya. Gidip şey yapacaktım neyse. Lan yeri mi değişti? Ampulün yeri değişmiş, hayırlı olsun. Aa, araba anahtarı burada ama. Güzel güzel güzel. En azından araba anahtarını aldık. Ampulü ben nereden bulmuştum ki? Onun içinde değil. O zaman mutfağa bakacağız. Şu salağın elinde çekiç olması lazım. Oo, güzel.
Come on! Get it together! Time is ticking!
Oops! I need to create a smoke screen.
Why are you so sloppy?
İnşallah o smoke yaratmıştır.
Well,
I'll go check who is writing to me.
Hiçbir şey bırakmadım açık ama sen yaptın da inşallah smoke olmuştur içerisi ya.
is it just me or
Olmadı gibime geldi ama.
everything seems to be in place?
Uh-huh.
Smoke olmamış ya.
Huh. Hmm.
Tamam, boş. Boş. Baktıydım.
Rascal!
İçerisinin smoke olmuş olması lazım.
And there is another miss!
Hadi dostum.
Oh, damn! <coughs> So much smoke!
Ah tamam, güzel. Güzel smoke, güzel. Pencereyi açtı. Şimdi benim dışarı çıkmam lazım. Köpekten çekici alacağım. Tahtaları alacağım ama tahtaların yerleri değişik. O yüzden önce tahtaları da bulmam lazım. Ampul man. Ah, ilk tahtamızı bulduk. Güzel. Başka bir şey var mı? Yok. Buranın anahtarı lazım. Gerçi içinde ne olduğunu da bilmiyoruz ama. Bye bye mom.
Siz tamam. Ben son tahtayı nereden bulmuştum ya? Az önce ben son tahtayı nerede buldum? Hatırlamıyorum. Kalk aptal köpek, kalk. Tamam.
How could you not see that? Oh, yeah.
Hadi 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 hadi, hazır işiyor da.
Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Lan bu çiviymiş. Screwdriver nerede? Oo, hala tuvalette, dur. Benim buna buradan bakmam lazım. Oo, tam odasına git.
How much longer?
Ney? Tamam, şu an bana screwdriver lazım bir tek.
Uh-huh. Mm.
İpucu alalım.
Mm. Mm.
Ne o? Ya onun içindekini istemiyorum dostum ya. Bana lazım değil zaten o şu an. Bana screwdriver lazım bunu açmam için. O da arabanın bagajından çıkmadı. O zaman nerede bu screwdriver? Şurada. Şuranın anahtarı nerede? Onu düşünüyorum. Ben nereden bulmuştum ya buranın anahtarını? Hmm. Banyonun ışığı yanıyor hala. Gitti. Yine gitti odaya. Anne ağaçları sulamadan
Where are you going again?
hemen gidip şu hortumu yerine koymam lazım. O yüzden hemen babaya mesaj. Bu bilgisayar açılırken ben de şunu sıkayım. Ya yalan ya. Az önce yoktu bu anahtar burada. Kaç kere baktım oralara ya.
Oh, oh, something's pressing.
Tamam, screwdriver'ı alıyorum ve gidiyorum. Oh, aptal adam zamanını buldu, tuvalete gidecek ya.
I will go to the toilet.
Neyse. Bekleyelim gitmesin. Gitsin gelsin bakalım. Uf, hadi bakalım inşallah bu sefer başaracağız ya. Artık gitmek istiyorum ya.
Oh, yeah.
Bu nasıl matematik işlemi ya? X'i mi soruyor burada? yedi x eşittir yedi yüz on dört.
I'll go check the phone.
yedi yüz on dördü yediye böl.
All right. I'm gonna go water the Christmas
Oo, çok güzel baba.
Oo, harika vallahi.
Çok güzel.
tree.
O oraya, o oraya. Gerçi gitmeseler de olurdu da.
Uh-huh.
Hadi dostum.
Mm. Mm.
Hı.
Mm. Так.
Yes.
Oh, and there is another miss!
Oh yes. İçeri gelsin. Gideceğim.
Damn it! Ah!
Kaçacağım bu lanet olası yerden.
Are you blind or what?
Sonunda. Bak az önce de aynı şeyi söyledim, yakalandım. Anlamadım ki o lanet olası yerde ben eğilme, eğilmedim mi ya? Eğildim. Niye geçemedim ben az önce oradan? Tamam. Bak. Eğilmemiş miyim? Eğilmemiş aptal karakter ya. Neyse. Hemen gidelim. Şu an eğilmiş vaziyetteyim. Direkt vın.
Bak eğilmiş haldeyim.
Where do you think you're going?
Oh no, I need to run quickly.
Koş, koş.
Beytullah koş, Beytullah koş. Beytullah koş.
I need to do a running jump into the hay.
Koş, vallahi kaçtım, vallahi kaçtım, vallahi kaçtım.
Ulan tahliye. Tahliye ilk tam bilo.
Seni lanet olası. Ee, şu an git ve oyna bakalım. Ama geri asla dönmeyeceğim bir daha bu lanet olası eve. Oh. Oh, sekiz sondan dördüncüsünü yapmışız. Oh be, bitti. Sonunda bitirdim arkadaşlar ya. İlk defa o da olsa bitirdim. Ee, eğer ilgi görürse diğer sonları da yapmayı deneyeceğim. Kendinize iyi bakın. Şu an için hoşça kalın.